Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videom arkadaşlar, Clash Royale'de Arena 7'ye çıkmaya çalışacağız. Tabii ki bu videoda çıkamam. Arena 6'ya çıktım zaten. Normalde Arena 6'ya daha önceden çıkacaktım fakat arkadaş hesabıma girmişti. Bundan dolayı kupayı düşürmüş, 100 kupa falan düşürmüş. Şurada 34 kupayı yenilmişim. Orada şarjım bitti. 34 kupa vermiş ya. Nasıl? Bir dakika. Abi bir yıldız alabilmiş. Yıldız yok, taç alabilirmiş. Dur bakayım. Sesini kısacağım bu arada birazcık. Şöyle yapalım. Dev iskeleti aldı galiba. Hı. Orayı öyle, dev iskeleti öyle öldürdük. Cadı geldi. Bu ara kadar oynadım. Şimdi şarjım bitecek. Buralarda şarjım bitecek. Ben de şu şeyi falan da yapacağım. Dondurma bütün atacağım. Ne zaman gidecek abi ya? Neyse boşver. Buralarda bir yerde gidecek diye düşünüyorum. Dörde tak ya. Buralarda bir yerde bırakacağım diye düşünüyorum. Abi ne oldu bu savaş? Ben bunu sonuna kadar oynamışım. Galiba bu ya. Ha doğru, tamam bu 3-0 yemiş, tamam. Abi ben de şey yaptım ya. Neyse. Video birazcık uzun olur. Siz de bir tane video, bir tane savaşımı izletmiş oldum. Bugün Arena 7'ye doğru çıkmaya çalışacağız. Tabii ki çıkamam bu videoda dediğim gibi ama deneyeceğiz yani. Arkadaşlar lütfen beğen atmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın. İlk savaşımıza girelim hemen. <clears throat> Destemde <clears throat> kusura bakmayın arkadaşlar. Destemde ayna kullanıyorum. Ayna çok işime yarıyor. Birazdan da göreceksiniz zaten. Şu ayna var ya arkadaşlar. O kadar işime yarıyor ki.
Abi yanlış attım ya. Neyse bayağı yedik ama. Dur bakayım. Bitti orası abi. Oku atam ama işte pahalıya şey oluyor ya. Önden gitti lan abi, internet şey oldu ya. Büyücü hemen gelirse desteğe sevineceğim. Tak büyücü abi hadi ya. Büyü atı çıkabilir de sizden ama alan hasar verdiği için bazen önemli olabiliyor. Şimdi durumlar eşit gibi bir şey. <clears throat> Hasar veremedik neredeyse. Size bir taktik söyleyeyim arkadaşlar. Şu an mesela ne var? Büyücü. Abi ya nasıl çekmezsin? Barbar, dondurma büyücü, büyücü, bir de şey. Minyon sürüsü var. Barbar savunma için önemli bir birlik. Abi hadi ya, yapma bunu bana. Çok internet kas. Bir de modemin yanındayım bir de. Oba şöyle yapalım. Vurma ya, vurma şunu abi ya. Neyse bayağı can yedi onlar. Hatta kuleyi bile kırarlar zorlasalar. Ve kırdılar. 4. Büyücü artık olursa sevineceğim. Ha, büyücü tamam. Yalnız adam da bayağı kulenin canını yiyecek diye düşünürken. Tamam. Buradan da biraz salalım. İnşallah domuz binicisi almaz. Tek korkum o. Orayı bayağı şey yaparlar sağ tarafa ama. Bir tane daha prens alalım arkadan aynayla. Abi hadi ya, minyon sürüsü hadi ya. Abi boşu boşuna dondurma kullandım. Tamam, sol tarafta gitti. Adam herhalde salacak oyunu. Abi prens almıyor. Neyse yendik zaten ya. Zorlasak bile geçiyorum sadece de. Şerefsiz bırakmıyor. Hiç gerek yok. Allah. Güzel bir maçtı. Kaç kupa? Büyülü sandık geldi arkadaşlar. Abi.
Abi. Arkadaşlar videoyu kesiyorum. Belki büyülü sandığı açabilirim şu an. Bilmiyorum. Görüşürüz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Büyülü sandığı şimdi açacağım. Aç diyelim. Kaç taş? 72 taş. Hazır mısınız abi? Bir de bunu videoya getirmek gerçekten çok, yani nasıl diyeyim, çok iyi bir şey. Yani çok mutlu oldum şu an. İşte yani mutlu oldum. Açalım bunu. Arena altından çıktığına çok sevindim. Açtım arkadaşlar. Hadi bismillahirrahmanirrahim diyoruz. 561 altın. Havan çıktı 5 tane. 5 tane hiçbir işimize yaramaz. Abi bir de oyun yavaş geliyor. Ben de anlamadım. Ben golem çıkmasını çok istiyorum arena altından çıktığı için. Mezar taşı abi şu ana kadar hiçbir şey çıkmadı. İksir toplayıcı iyi oldu. Onu level attırırız. Goblin fıçısı çıktı. Bir tane, o bir tane işimize yaramaz. Şimdi bir tane daha desans çıkacak. Allah'ım lütfen bir golem ver bana. Bana bir golem ver ya. Açtım ve golem açıldı. Golem açıldı. Evet arkadaşlar, golem açıldı. Arkadaşlar inanamıyorum şu an. Golem açıldı arkadaşlar. Bununla ilgili hemen deste çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bununla ilgili deste çekeceğim. 8 iksir istiyor. Hemen bilgilerine falan bakalım. Destansıymış enderliği. Türü bir birlikmiş. Yavaş ancak dayanıklıdır ve yalnızca binalara saldırır. Yok edildiğinde patlayarak iki golemite bölünür ve alan hasarı verir diyor bölününü. 3000 canı var birinci seviye. Saniye başına hasarı 74'müş. 186 vuruyormuş her vuruşunda. Öldüğünde işte patladığındaki hasar da 186'ymış. Bayağı fazla abi. 2,5 saniyede falan vuruyormuş falan. Güzel bir video oldu arkadaşlar. Tabii bir tane daha savaş yaparım. Ondan sonra bitiririm videoyu. Böyle de arkadaşlar devam edelim. Bir tane daha savaş yapalım. Arkadaşlar şu an o kadar mutluyum ki golemin açıldığına. Ama desteği değiştirmeyeceğim. Şu an yani. Abi o kadar dörtlü destemi şu an alttakine iğrenç, iğrenç şeyler geldi. Abi yanlışlıkla büyücü aldım. Neyse bari önden prens alalım da bari işe yarasın değil mi? Yalnız büyücü birazcık arkadan geliyor dedim. Ne yapsak diye düşünüyorum. Dondurma yetişir mi diye düşünüyorum şu anda. Hiç gerek yok arkadaşlar. Hiç sıkmaya hiç gerek yok hiç. Şöyle barbarları salalım. Bu oyunda yenilebilirim diyorum ama şu an büyücü falan iyi geldi. Fakat şimdi bir de şöyle bir durum var. Adamın kulesinin 974 canı kaldı. Arkadaşlar hala inanamıyorum golemin açıldığını. Hala inanamıyorum. 3, 4, yanında da kardeşimi aldım zaten, o bağırdı az önce. Kusura bakmayın.
Bir tane daha vurursun sen. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur lan. Helal. Kuleyi kırdık. Şimdi şuraya bir ok atalım. Yanlış atmadım inşallah. Tamam. Tamam. Şimdi sağ tarafı Prens'ten girmeyi düşünüyorum. Fakat şu an savunma yapmak istiyorum birazcık. Arkadaşlar bazen bir de savaşlarda yani savaşırken falan konsantre olduğumdan bazen bir şey diyemiyorum. İnşallah arkasından şey salmaz. Gençler, o kadar kötü oldu ki. İnanamazsınız. İlk şu büyücüyü alalım. Oh, tamam, büyücü gitti. Devi zaten 6 level olmasına ilk devi salsa zaten büyücü anlardım büyücünün olduğunu. Şimdi adam oraya çok şey yaptı. Biz de şu büyücüyü salalım, Allah hasar versin. O minyon sürüsünü alsın çünkü minyon sürüsü gerçekten sıkıntı. Bir de 8. seviye, bizim de 8. seviye. Kim artist yapıyorsa yani. Anlamadım. Adam onu saldı. İksirini harcadı. Bir iksir de oradan geldi ama. Dur bakalım. İkinci kuleye hemen dalıyorum. Dalıyorum. Bu taraftan şey saldı. Ben de buradan biraz salsın. Dondurmayla şimdi donduralım. Bir de minyon sürüsünü atalım. İnşallah büyücü atmaz. Attı ama biraz geç oldu sanırım. Şu barbarlarla da şunu alalım. Çünkü büyü arkadaşlar bildiğiniz gibi değil. Bayağı bir sıkıntı yani. Tamam, o kuleyi kırdın abisi. Biz de ikinci kuleyi kırdık yani. Kim artistik yapıyor ki sen şimdi? Bir tane daha vur. Helal. Şöyle vursak. Abi çok risk attık ama zaten büyücü varmış destede. O zaman şu an savunacağız. Sen ne yap biliyor musun? Sen kardeş şöyle gel. Şöyle şunu dondursa zaten 15 saniye var. 5 saniye dondursa 3'e gidiyor hala. Birinci, ikinci kuleyi de kırdık. Vay Allah, şu an bayağı iyi durumdayız. Bunu da yenersek kupa bayağı bir artacak. Yani adam artık bir şey yapamaz. 2 saniye kalmış abi. Sen hala kim artist yapıyorsun? Golem açıldı arkadaşlar. Hala inanamıyorum. Kaç adam gibi kupa ver. Adam gibi kupa ver. 29 kupa verdi. Bir de şey oldu böyle, direkt bitirdim savaşı falan, böyle kaç kupa aldığıma bakarken birden bir baktım büyülü sandık dönerek geliyor. Uf, arkadaşlar hala golemin açıldığına inanamıyorum ama dur şunu bir yükseltelim. 8 level de oldum video dışında. Kaç oldu kupa? 1763 oldu. Ben bunu daha yükseltirim arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. 11 dakika olmuş zaten video. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Infinity Players diye bir kanala da, yani arkadaşımın kanalı, burada abone olmayı unutmayın. Zaten Minecraft kanalı direkt çıkar. Abone olduğum kanallarda da var. Bakabilirsiniz kanaldan. Yorumlarda belirtin ne tür arena desteleri, işte hangi kartı tanıtmamı falan istiyorsanız bunları belirtin. Hep bütün yorumlara dikkat ediyorum, okuyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.